Merhabalar, sizlere esenlik olsun. Bugün Markos birinci bölüme bakıyoruz. dört on bir ayetler arasında Vaftizci Yahya'yı tövbe vaazı verirken ve vaftiz ederken görmekteyiz. Vaftizci Yahya insanların günahlarının bağışlanması için tövbeyi vaaz ediyordu ve onları e, su ile sembolik bir yıkanma ile vaftiz olmaya çağırıyordu. Böylece kendisinden sonra gelecek olan kurtarıcıya yürekte ve yaşamda samimi tövbe, samimi alçalış ile hazır olabileceklerdi. Böylece Yahudiye ve Yeruşalim'den gelen kalabalıklar Vaftizci Yahya'ya geliyor, günahlarını ona itiraf ediyor ve onun tarafından Şeria ırmağında vaftiz ediliyorlardı. Burada toplanan kalabalıkların sıradan ha- halktan kimseler olduğunu görebiliriz. Bu insanlar çölden gelmiş bir adamın sesinde Tanrı'nın sesini duydular. Vaftizci Yahya'nın vaazında günahın Tanrı ile aralarında bir engel olduğunu görmeye başladılar. Vaftizci Yahya'nın seslenişinde günahın Tanrı ile insan arasında ve günahın insanla insan arasında ayrılığa sebep olduğunu anlamaya başladılar. Ve en önemlisi bundan kurtulmanın gerekli olduğunu düşünmeye, görmeye başladılar. Yaklaşmakta olan Tanrı Krallığı hakkında duyduklarında Tanrı'nın halkını bırakmadığını ve Tanrı'yı temiz bir yürekle karşılamanın önemli olduğunu düşünmeye başladılar. O güne kadar yaşamları gerek dönemin dindarlık anlayışından, gerekse kelamın dindarlık standartlarından elbette ki uzaktı. Vaftizci Yahya'nın vaazında yeni bir başlangıç ya da yeni bir dönemin yaklaştığını görmeye başlamışlardı. Tövbe gerçekten aklın ve yüreğin değişimine dikkat çekiyordu ve bu yenilenme vaftizde kendisini e, tam olaraktan vücuda getiriyordu. Vaftizci Yahya'nın vaazını dinleyenler eski yollarını bırakmaları ve Mesih'i yani kurtarıcıyı yeni bir düşünceyle, e, yenilenmiş bir yürekle karşılamaya hazır olmaları gerektiğini duyuyorlardı. Bunun tam olarak ne demek olduğunu kavrayamasalar bile bu kalabalıkların hepsi de yeni bir başlangıç istiyordu. Dünyanın, benliğin, şeytanın baskısı altında yorgun ve yüklü olanlar ona geliyor, günahlarını itiraf ediyor ve vaftiz oluyorlardı. Hepsi de iyi bir başlangıç ve kalıcı bir yenilenme için oradaydı.
Burada geçmiş yaşamın pişmanlıklarıyla duran kalabalıkların Tanrı'nın krallığına sahip çıkma arzusuyla Vaftizci Yahya'da duydukları müjdeye sarılmak ya da o müjdeyi onaylamak için yaklaşmaları gerçekten de ruhsal bir uyanışın nasıl bir dönüşüm getirdiğini görmemize yardım ediyor. Böylece tövbe ve bağışlanma dilenmek için Vaftizci Yahya'ya gelen kalabalıklar arasında gerçek İsrailli olaraktan Mesih İsa durmaktadır. O ana kadar Mesih'ten hiç kimsenin haberi yok. Kimse onun farkında değil. Aslına bakarsanız Mesih'in vaftiz olmasına da gerek yok. Ancak bu durum Vaftizci Yahya'nın peygamberliğinin onaylanması anlamına da gelmektedir. Ama diğer yandan e, Mesih'in vaftizi yasa ve peygamberlikleri üstlenmek üzere Mesih'in aramıza geldiğini göstermektedir. Aslına bakarsanız bu durum insanın Adem'den beri yapamadığı bir şeydir. Tanrı'nın sözü ve yetkisi altında tam bir itaatle durmak, öyle yaşamak. İşte Adem'den beri insanın başaramadığı, yapamadığı şeyi yapmak üzere Mesih gerçek İsrailli olaraktan aramıza gelmişti. Böylece kalabalıkların arasında sıranın kendisine gelmesini bekliyor Mesih. O zamana kadar kimse Mesih'in farkında değil. Markos müjdeye başlarken hemen en başında ayetin Mesih'in Tanrı oğlu olduğunu söylemişti, hatırlatmıştı. Dolayısıyla Mesih'in suçsuz, günahsız, tövbe etmeye ihtiyacı olmayan pak yönüne dikkat çekmişti. Böylece Mesih, İsrail'in tarih boyunca yapamadığını yapmak üzere dünyamıza geldi. Günah haricinde bizlerden biri gibi oldu ve insanlığımızı üstlendi. Tanrı sözü altında alçalarak düşmüş insanlığımızın nihai yargısını çarmıhta kendisi taşıdı. Böylece iman edenlere günahların affı, diriliş, sonsuz yaşam, yani kurtuluş mirasını verdi. Vaftizci Yahya Mesih hakkında şu tanıklığı veriyordu. Benden sonra benden daha üstün olan, daha güçlü olan geliyor. Ben eğilip onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. Gerçekte sadece bir köle e, efendinin çarıklarını çıkarabilirdi. Vaftizci Yahya alçak gönüllü olaraktan e, kurtarıcıya baktığında şunu söylüyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. Vaftizci Yahya kendi yaptığı vaftizin bir hazırlık olduğuna dikkat çekti ve gelecek olan kurtarıcının kendisinden çok daha üstün olduğunu e, bilerekten dedi ki, ben değil, gelecek olan kurtarıcı sizi kutsal ruhla vaftiz edecektir. Bu ayetler bu gerçekliği görmemiz için Mesih'in vaftizine bizleri odaklıyor ve Vaftizci Yahya'nın hizmetinde Vaftizci Yahya'nın hizmetinin öneminde gelecek olan kurtarıcının çok daha önemli bir yerde durduğunu görmemize yardım ediyor. Ve vaftizde Baba Tanrı göklerden Mesih'e sesleniyor ve kutsal ruh görünür bir şekilde kalabalık tanıklar ortasında bir güvercin biçiminde Mesih'in üzerine inerekten onun oğulluğunu onaylıyor. O gün kalabalıklar Ürdün Nehri'nde bütün dünya önünde aynı zamanda Baba, Oğul ve Kutsal Ruh e, ruhta kendisini açıklayan Tanrı'yı net bir şekilde gördüler. Böylece bugün bizler Mesih'teki vaftizimizi kutlarken günahın bizi Tanrı'nın planındaki esas insandan uzak kıldığını unutmamalıyız. Ve Mesih bizleri Tanrı'ya yakın kılmak için Adem'in günahını üstlenerekten bizi kendi bedeninde Tanrı'yla barıştırdı. Bunu hatırlayaraktan da şükretmeliyiz. Rab sizi bereketlesin.